Alım gücümüz çok düşük. Kendi çarelerimizi bulmaya çalışıyoruz. Alıcı kadar satıcı da çok dertli. Bunu da unutmamak lazım. Onun da işleri düştü. O da vatandaş ve o da zorda. Yaz geldi, karpuz sezonu açıldı demeyi çok isterdik ama tarlalar boş. Karpuz üretimi maliyetlerdeki artış nedeniyle geçen yıllara göre yüzde otuz oranında düştü. E bu da vatandaşa zam olarak yansıyor.
Fidenin fiyatı iki katına, gübrenin fiyatı dört katına çıktı. Yazın gözdesi karpuzun yetiştiği tarlaların dopdolu olması gereken dönem geldi ama rekora koşan girdi maliyetleri yüzünden umulan olmadı.
Adanalı karpuzcu çok zor durumda. Tarım Bakanlığı'nı Adanalı ve Türkiye'li çiftçilerin yanında olmaya davet ediyoruz.
Bir dönüm karpuz geçen yıl dört bin liraya mal edilirken bu yıl on iki bin liraya mal ediliyor. C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Adanalı karpuz üreticilerini tarlada ziyaret etti. Şevkin'e konuşan üretici mazotundan ilacına, girdi maliyetlerinden yıkındı.
Birinci gübre, ikinci ilaç, üçüncü mazot, dördüncü işçilik. Binde bin üç yüz zamlarla karşılaşıyoruz. Ben geçen sene mazotu altı lira aldığım yerde şimdi yirmi üç lira. Gübreyi iki liraya aldım on beş lira. İlaç yetmiş lira aldığımız ilaç iki yüz otuz lira. Bu girdilerin içinden nasıl çıkacağız?
Karpuz üretimi maliyetlerdeki artış nedeniyle geçtiğimiz yıllara göre yüzde otuz oranında daraldı. Daha da vahim olanı ise üretim azaldıkça dışa bağımlılıkta artış yaşanması oldu. Karpuzun tam da sezonu gelmişken uzmanlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bu yıl her zamankinden daha fazla karpuz ithal edeceğini öngörüyor.
Tarım Bakanlığı hala kulağının üzerine yatmış durumda ve çiftçinin yanında olmuyor ne yazık ki. Tüm Türkiye'deki çiftçiler üretimden gittikçe uzaklaşıyor. Tarım Bakanlığı'ndan çözüm bekliyoruz, üretim bekliyoruz.